Evet, şimdi <clears throat> Arda, Ferdi, Zajc ve Luan Peres çok renkli bir röportaj gerçekleştirdi. Ahmet Selim Kul. O röportajı izleyelim.
Çok çok mutluyum. İnşallah daha kupaları alıyoruz.
Ferdi, sen de takım kaptanlarından birisin. İyi günleriniz oldu, kötü günleriniz oldu. Belki şampiyonluk hedefine ulaşamadınız ama Avrupa'da da tur geçtiniz. Bu sezonu nasıl anlatırsın, neler söylersin? Sezonla ilgili. About this season, what do you want to say?
<clears throat> It was <laughs> what I said before. It's a very long season. We had a lot of matches. I think 15 or 20 matches more than the other teams. So yeah, we give ourselves a trophy, and that's very important. We didn't win the league, but at least we won the cup. And now we want also to win the Super Cup.
Okay, thank you very much.
Belirtmiş olduğum gibi uzun bir sezon oldu bizim için. Yanılmıyorsam rakiplerimizden 15 ila 20 maç fazla oynadık. Ligi kazanmak istiyorduk ama en azından kupayla kapattık bu sezonu. Umarım Süper Kupayı da kazanırız.
Evet, defanstan başladık. Defanstan devam edelim Arda. Zajc için de uygunsa.
Continuamos contigo.
Luan Peres'e soralım. Onun için de gerçekten çok zor bir sezondu. Çok ciddi bir sakatlık yaşadı ama final haftalarında döndü. Bir de kupa kazandı. Önce kupa zaferini soralım.
Foi uma temporada difícil para você, você sofreu uma lesão, mas na última parte do campeonato você voltou e hoje você ganhou uma Copa com a equipe. O que você quer dizer sobre a Copa?
Fico muito feliz com isso, né? Não foi uma temporada fácil, como a gente sabe, fiquei 7 meses fora, mas graças a Deus pude voltar num momento bom agora no final, ajudar a equipe e ser campeão.
Çok mutluyum kupayı kazandığımız için. Belirttiğiniz gibi benim için zor bir sezon oldu. Yaklaşık 7 ay formadan uzak kaldım. Ligin son bölümünde tekrardan formama kavuştum. Kupayla tamamladığım için mutluyum.
O sezon nasıl anlatır? Yine iyi günler, kötü günler. Nasıl bir sezondu onun için?
Como você foi seu primeiro ano aqui na Turquia?
Türkiye'deki ilk yılıydı aynı zamanda.
Como você avalia a temporada em geral? Como foi a temporada para vocês?
Foi bom, a gente sempre brigando no topo, sempre brigando para ser campeão de todas as competições que entramos. Na Super League tentamos até o final, brigando para ser campeão. Na Copa também, onde conseguimos. É claro que queríamos ser campeões das duas competições, mas não foi possível. Agora, ano que vem, vamos tentar de novo.
Sezon boyunca iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Yarıştığımız 3 kulvarda da sonuna kadar elimizden gelenin en iyisini yaptık. Ligde de sonuna kadar mücadele ettik. Maalesef istediğimiz şampiyonluğa ulaşamadık ama Türkiye Kupası'nda şampiyon olduk. Hedefimiz 2 kupaydı. Sezonu Türkiye Kupası'yla kapattık. Bütün maçlarda elimizden gelenin en iyisini yaptık.
Zajc izin verirse maçın adamını en sona bırakmak istiyorum. Zajc'ı alalım buraya.
Man of the match.
Eğer <laughs> evet.
Man of the match will be the last one, so you do.
Zajc bu sezon inanılmaz goller attı. Bugün de bir tanesi direkten döndü.
You scored unbelievable goals and today you hit the post.
<laughs> Önce o gollerden başlayalım. Kupayı da soracağım.
First, we will start with the goals and then we will speak about the cup.
I think was for me was the beautiful goal against Rennes in Europa League, in the free kick, and also important. But in the end, this is not important. Important is that we win today, that we show that we are a really good team, that we can play, and in the end, we deserve it.
Rennes'e attığım golün bu seneki en güzel golüm olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda önemli bir goldü ama şu an önemli olan değil, şu an önemli olan kupayı kazandık. İyi mücadele ettik, hak ettiğimizi düşünüyorum.
Arda da free kick atıyor. Hiç konuşuyorlar mı? Ben daha iyi.
Also Arda takes the free kicks. Do you talk with him about it?
<laughs> Yes.
About him to take the free
He learned from me. So next season he will score.
kicks? Benden öğreniyor.
So.
Önümüzdeki sezon atacaktır.
Zayt'sa şunu da kupa zaferini soralım. Bu sezonu soralım.
And about the cup and this season in general.
Yes, amazing. I mean, it was amazing night. Also, fans was really, they were really supported. It means a lot that they come and then they support us. I think in the end we deserve it. We play really well, and yeah, I'm happy. The team is happy, and next season I hope that we will win a league.
Harika bir geceydi bizim için. Taraftarlarımız da harikaydı. Sonuna kadar bizi desteklediler. Maçta da iyi oynadığımızı düşünüyorum. Kupayı hak ettiğimizi düşünüyorum. Çok mutluyuz. Umarım önümüzdeki sene de ligi kazanırız.
Önümüzdeki sene dedi, son olarak sözleşmesi bitiyor.
So
Fenerbahçelilere iyi bir haber verir mi?
you said next year I hope we will win the league
Ne der onunla ilgili?
Hope Fenerbahçe will win the league. Yes. <laughs>
and will you stay because your contract expires?
Yes, I don't know this. We didn't decide it yet, so we will see after this game. We will speak and we will see.
Henüz karar vermedik. Bu maçtan sonra konuşacağız.
Zayt'sa da teşekkür ediyoruz. Arda maçın yıldızı seçildi. Tebrik ediyoruz öncelikle. İlk kupan, sahada da konuştuk. Duygularını şimdi biraz daha sakinleşmişken bir kez daha alalım Arda.
Teşekkür ederim. Öncelikle tüm takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Bu kupayı almak için bugün çok çalıştık. Çok da iyi oynadığımızı düşünüyorum. Önemli olan bugün maçın oyuncusu seçilmek değildi. Çok şükür kazandık. Önemli olan kupayı almaktı. Kupayı da aldığımız için çok mutluyuz.
Arda, Türk futbolunun göz bebeğisin, Fenerbahçe taraftarının göz bebeğisin ve herkesin gözü senin üzerinde. Bugün de bir asist yaptın. Onların çok ciddi bir sevgisi var. Bu sevgiye karşılık neler söylemek istersin? Bu seni daha mı kamçılıyor, baskı mı? Neler söylemek istersin?
Tabii ki insanların sevgisi beni çok mutlu ediyor. Ayrıca ben de onları çok seviyorum. Bu sevginin karşılığını verebilmek için sahada her zaman çok çalışıyorum. İnşallah da bundan sonra böyle olacak.
Takım içinde seni çok sevdiklerini görüyoruz. Takım ilişkileri hakkında neler söylemek istersin?
Onları da çok seviyorum. Luan, Ferdi abi burada oldukları için onlardan başladım. Herkesi çok seviyorum. Herkesle aram iyi, hiçbir problem yok.
Peki. Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Thank you very much.
Şampiyonlar konuğumuz oldu.
Bravo.
Kendilerine teşekkür ediyoruz ve röportajlarımız devam edecek. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.